Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Alan Becker'ın yeni yayınladığı Speedrun An Actual Shorts'a tepki veriyoruz. Arkadaşımız galiba turunculuğu herhalde ikinci geri dönüş speedrun'ı yapacak. O da en sonunda bu trendden etkilendi arkadaşlar. Yakında bunları daha fazla trend yaparken görürsek hiç şaşırmayın. Lafı da fazla uzatmadan videoya başlayalım. Çok kaotik gözüküyor. Süreyi başlatın. Bakalım ne yapacak. Oo, güzel, hızlı bir başlangıç. O sandık da buldun. Güzel, bayağı hızlı bir başlangıç yaptı arkadaşlar. Altta da süre var. <laughs> Ne yaptı lan? Enderman'e şey... O Enderman'lere acımak yok. <laughs> Peki, anlıyorum. O arkadaşlar yalnız dersini alıp gelmiş bu arkadaş. Bayağı güzel yapmış. Biraz şapşal ve komik olmuş ya. Çünkü hani bir çöp adamı Minecraft'ta ne kadar ciddiye alabilirsiniz bilmiyorum ama oha! Ejderha öldürmeye yeni bir anlam kazandırdı arkadaşlar. <laughs> Abi çok iyi olmuş. Evet arkadaşlar, bugün sizler birlikte Alan Becker'ın yeni yayınladığı Speedrun and Actual Short'a tepki verdik. Arkadaşlar video çok güzel olmuş. Dostumuz gerçekten derslerini iyi alıp gelmiş ve ejderhayı öldürmeye yeni bir anlam kazandırdı. Enderman'leri öldürürken de bir tane arkadaşı korkunç katliamı görmesin diye kafasına balkabağı şapkası taktı arkadaşlar. O kötü olayları görmesin diye. Bayağı güzel olmuş. Kaç saniyede yaptı, bir saniye. Arkadaşlar 4.43 sürede yenmiş. Ama bildiğim kadarıyla Minecraft'ı en kısa sürede yenme rekoru 8 ile 10 dakika arasında duruyor. Bu kadar kısa sürede oyunu bitirmeniz imkansız. Çünkü zaten 4 dakika end'e gitmek için hazırlıklar sürüyor. Yani ne kadar iyi bir seed'e denk gelirseniz gelin imkansız 4,5 dakikada şey olması. Ama burası çöp adam dünyası olduğu için çok fazla sorgulamıyoruz. Ne fiziği, ne kimyayı, ne matematiği, hiçbirini kıyaslamıyoruz hiçbir şeyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.